Omuzlarda al bayrağı sarılı minicik bir tabut. İçinde bir çocuk, Hasan Karataş, henüz beş yaşında, şehit oldu.
Şehit yavrumuz başta olmak üzere cümle şehitlerimiz ve geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Terör örgütü P K K Y P G'nin Karkamış'ta sivilleri hedef alan roketli saldırısında hayatını kaybetti. Son yolculuğuna tekbirlerle, gözyaşlarıyla uğurlandı.
لعلكم ترحمون.
yirmi iki yaşındaydı Ayşenur öğretmen. Göreve üç ay önce atanmıştı. Hain saldırıda o da şehit oldu. Ayşenur'un ve sevenlerinin hayalleri yarım kaldı.
Benim bir tek bir kızım vardı. Yokluklardan ben okuttum kızımı, yavrumu. İdare eden benim kızım akıllıydı. Kimseye zararı yoktu yavrumun. Sevinmişti, üç ay olacaktı benim öğretmen olalı. Yavrum gitti, yavrum gitti. Pazartesi gönderdim, gelmedi yavrum.
Terör saldırısı esnasında Kocatepe İlkokulu'nda dersteydi. Roket seslerini duyunca öğrencilerini sığınağa götürdü. Geride kimseyi bırakmamak için okulun koridorlarını kontrol etti. Öğretmenler odasına baktığı esnada bahçeye bir roket düştü. Şarapnel parçalarıyla can verdi. Aybüke öğretmen, Necmettin öğretmen gibi Ayşenur Alkan da eğitim şehidi oldu.
Konduramadım başına bir şey geleceğini. Konduramadım, yakıştıramadım. Daha hala yakıştıramıyorum ben kızıma. Allah bütün dökülen kanları yerde kalmasın. Onu diliyorum. Allah kahretsin P K K'yı.
O gece zaten sabaha kadar yatmadı. Sabahtan da günü nasıl geçireceğim diye bana söyledi gitti. Ondan sonra da gene aramaya başladım. Ulaşamadım. Sanki yani şehit olacağı belli. O içimize şey oldu yani. Vatan millet sağ olsun.
Çiçeği burnunda öğretmen için Gaziantep'in Nizip ilçesinde cenaze töreni düzenlendi. Ay yıldızlı tabutunun yanına konulan fotoğrafı çiçeklerle donatıldı. Çiçeğin üzerinde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günün kutlu olsun şehidim yazılıydı.
Allahu Ekber.
Hazreti Ali Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından şehit öğretmen dualarla defnedildi.